Mustafa Bey ay sonu için büyük bir sipariş aldı. Ancak işin tam zamanında ve kusursuz işlemesi için hem stok durumunu görüp satış yapması, hem raporlarını hazırlaması, hem de muhasebe verilerini tutabilmesi gerekiyor. Peki tüm bunları tek bir ekrandan ve hızlı biçimde nasıl gerçekleştirecek? Tabii ki Logo Go üç ile. Go üç, hızlı, akıcı ve kişiselleştirilebilen yeni nesil arayüzleriyle istenilen bilgiye kolay erişim imkanı sağlarken zaman tasarrufu ve verimlilik konusunda KOBİ'lerin tüm ihtiyaçlarına cevap veriyor. Go üç iş uygulamalarınızı ihtiyaçlarınıza göre büyütecek ve geliştirecek yeni özelliklerin tek tıkla app ya da widget olarak eklenmesine olanak sağlıyor. Go üç size birden fazla desktop oluşturma imkanı sunuyor. Kullanıcı rolüne göre gelen ön değer masaüstlerine ek olarak yaptığınız tüm işlemleri gruplandırarak birden fazla desktop oluşturabilirsiniz. İşlemlerinizi ürüne ekleyeceğiniz app'ler vasıtasıyla tablet üzerinden istediğiniz yerde ve zamanda gerçekleştirebilirsiniz. Siz de Go üçün App in App teknolojisi ve kişiselleştirilebilen hızlı, sade ve pratik arayüzü ile iş uygulamalarınızı yepyeni bir boyuta taşıyın.